Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna daha hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu hesap tanıtımı mı diyelim, yeni hesabı mı diyelim, öyle bir şeyler. Evet arkadaşlar, yeni bir hesap aldım. Şimdi neden aldım? İlk başta onu açıklayayım. Biliyorsunuz ki benim güzel bir hesabım var zaten. Ana hesabım, içerik partneri hesabım olan. O hesabım var zaten arkadaşlar. Böyle ara sıra takılacağım ya da bir hesabımda bir aksilik olduğunda, bir şey olduğunda veya bir şey ara sıra da bu hesapta takılmak için arkadaşlar açıkçası bir hesap elimin altında olsun diyordum. Şöyle bir yan hesap gibi. Şöyle bir yan hesap kendime aldım arkadaşlar. Güvenilir, biliyorsunuz ki bu ara zaten hesap alım satımını kesinlikle onaylamıyorum. Yani çünkü hesabı alıyorlar, geri çekiyorlar vesaire vesaire. Çok güvenilir kişiler olması lazım arada. Ben de güvenilir bir arkadaştan aldım açıkçası. Ama arkadaşlar bu hesabın şöyle bir özelliği var. Altyapısı sağlam. Fakat tabii ki arkadaşlar çok eksik yanı var. Yani böyle gidip de üst seviye bir hesap almadım. Orta seviyede bir hesap almadım. Orta seviyenin altı da diyebileceğimiz bir hesap. Zaten şimdi incelediğimizde görürsünüz. Şöyle tatlı şekerli bir hesap. Bilmiyorum, geliştireceğim bu hesabı. Belki ileride çekilişle veririm. Belki ben oynarım ara sıra. Belki elimin altında bir yan hesap olarak durur. Artık bakacağız. Şimdi arkadaşlar önce bir çekilişimiz devam ediyor InnovaPin'de. Şöyle ekrana da koyalım. 5 kişiye 2420 elmas veriyoruz. Linki açıklamada da mevcut. Kanalımıza abone olun. Beni de oradan takip edin ve çekilişimize katılın arkadaşlar. Şartlar bu kadar basit. Şimdi hesabımızı tanıtımına başlayalım. Arkadaşlar hesabımız şöyle. Zaten daha ismini falan da değiştirmedim. Şöyle bu hesap FX Serkan tarafından satın al. <laughs> Bunu niye için yazdım bilmiyorum ya. Aslında bunu yazmasam da olurdu ama. Neyse. Evet arkadaşlar, benden önceki arkadaş bayağı kasmış. Baksanıza 275 yıldız yapmış. Şöyle baktığımızda bayağı da sağlam oynamış. 4.80 KD'si varmış. Kavuruş oranı falan 49'muş. Valla ne iyi oynuyormuş ha. Sağlam oyuncumuş bu hesabın sahibi. Evet. Hesabımız 62 level. 6024 kadar bir like'ı var arkadaşlar. Burası şimdilik bu şekilde. Profilde şöyle birkaç tane bir şeyler eklemişiz. Böyle eklenmiş. Ben eklemedim. Yine ben bu profili yaparım. Gördüğünüz gibi hesapta zaten sarı kanunsuz var ve full bir tane UMP var arkadaşlar. Şimdi şöyle çıkalım. İlk başta şöyle bir silahlardan mı girelim, kasadan mı girelim? Şöyle silahlardan devam edelim. Şöyle gelelim. Evet, Evo silahları diyelim. Şimdi yani arkadaşlar böyle çok çok şeyler beklememek lazım. Dediğim gibi yani orta seviyenin de bir altı bir hesap ama altyapısı sağlam arkadaşlar. Şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız. Mesela AKS 5, Scar 3, MP43, yine burada görüyorsunuz 1014 3. Yani çoğu açık arkadaşlar. Bakın burada UMP 7. Gördüğünüz gibi birçoğu açık arkadaşlar. Sadece 3, 4, 5. Yani Biraz böyle bir yatırım yapılsa var ya, bu hesap çok güzel bir şekilde gelir arkadaşlar. Evet, Evo silahları şimdilik bu şekilde. Bir tanesi full. Öbürlerinde de arkadaşlar dediğim gibi 7-8 tane açık. 4, 5, 6, 6 var mıydı bilmiyorum ama 2, 3, 4 diye gidiyor. Şöyle cephaneliğe gelelim. Cephanelikte M4 abiler bu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle 8 tane. AK'ler yine bu şekilde. Yani her silahta da şöyle desen var arkadaşlar. Bakın burada çok güzel Scar deseni varmış. Yine burada sarı sarı Scar da varmış. Yani yine Evo'da açık 3 seviye arkadaşlar. Evet, burası bu şekilde. Yine Groza burada full Evo var arkadaşlar. 3 seviye. Yine şöyle Groza'larda var. Evet, FAMAS'a gelelim. Yine bu şekilde 4 tane FAMAS var. Yine XM8 4 seviye bir Evo var. Yine şöyle arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Yine An94'e geldiğimizde bu 7+3 müydü ya? Burada güzel bir An94 var. Evo var. Çok güzel An94'ler var. Yine Plazma da bu şekilde. AUG da yine bu şekilde 4 tane. Yine Parafal'da 8 tane. Yine gördüğünüz gibi Evo açık. Onun dışında güzel parafallar var. Yalı çapkını bu şekilde. G36'da yine böyle. Evet, hemen nişancı tüfeklerine gelelim. M14'ler şöyle. Yine SKS'ler 2 tane var. Nereye gittim ben? Nereye gittim? CVD'ler yine 3 tane. Yine ağaç kakan. Bakın burada güzel bir ağaç kakan var. Bu atölye miydi? Neydi ya? Yine AC80. Bakın burada var ya. Her silahın deseni var ya. Yok değil yani. Yine M249 bu şekilde. M60 var yine. Kort da var. Hafif makinalara geldiğimizde tek bir tane Evo full. O da UMP. O da burada arkadaşlar. Onun dışında da UMP'ler bu şekilde. Yine MP5'ler. Bakın burada var yani. Hepsinden desen var. Yine VSS'ler. MP40. 2 tane Evo'su da açık arkadaşlar. Yine burası da bu şekilde. Yine P90 da böyle. Yine burası da bu şekilde. Yine Thompson. Full Evo açık. Onun dışında da yine 3 tane var. Vektörler bu şekilde. Makon da yine bu şekilde. Bizon da yine bu şekilde. Hepsinde birer tane var. Pompalıya geldiğimizde 2 tane Evo açık yine. Yine burada arkadaşlar pompalar da bu şekilde. Yine Spas bu şekilde 5 tane. MB887 yine bir tane Evo var 4 seviye. Mag 7'ler yine 3 tane var. Şarj bozan bu şekilde. Dragon bu şekilde. Yine yeni silahında bir tane deseni var. Hemen şöyle keskine gelelim. AVM'ler 4 tane. Kar 98 2 tane. Yine M82'de B bu şekilde. Yine M24'ler böyle. Burası da bu şekilde. Yani arkadaşlar çok şey beklememek lazım ama görüyorsunuz yani altyapı sağlam. Bence yani oynasak her silahın deseni var yani. Evet, yine burası da bu şekilde tabancalar arkadaşlar. Mini Uzi'ler bu şekilde. İki tane mini Uzi desenimiz varmış. Şöyle gelelim yakına. 9 tane tava desenimiz varmış. Yine buraya geldiğimizde şöyle pala desenlerimiz 15 tane var. Yine beyzbol sopası burada gördüğünüz gibi 14 tane. Yine katana da var burada bakın 5 tane de katana var. Yine 6 tane de tırpan varmış. Yumruk desenine geldiğimizde yumruk deseni de 2 tane var. Yani yumruk deseni de var arkadaşlar. Yine el bombası 29 tane el bombası var. Yine duvar desenine geldiğimizde şöyle çeşit çeşit duvar desenlerimiz var. Toplamda 19 tane duvar deseni de var.
Diğerlerine geldiğimizde burası da bu şekilde. Hemen şöyle bir galeri diyelim arkadaşlar. Tümü dediğimizde 272 tane silah deseni var. Kadimler bu şekilde. Ebo'ları burada net bir şekilde görebiliyoruz. İşte 2, 3, 4, 5 diye gidiyor. Bir tane 7 var. Mitikler yine bu şekilde. Destansılar yine bu şekilde. Nadirler yine böyle. Sıra dışılar da yine bu şekilde. Yani var arkadaşlar, altyapı sağlam ya. Tabii ki arkadaşlar şöyle laboratuvara da girmek istiyorum. Kitaplar bölümü tabii ki burada çok da bir şeyler beklememek lazım. Dediğim gibi çok uygun bir hesaptı arkadaşlar. Bakın burada yine kitaplar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kitap, hatta 7 tane kitap açık. 2, 3 diye gidiyor yani kitaplarda. Açık yani. Şöyle bir efsanevi kostümlere bakayım. Tabii ki burada hepsi de kapalı olabilir ama bir tanesi çok önemli olanlardan bir tane açık arkadaşlar. Mesela şu boya günü açık arkadaşlar. Bunun gözünü al kuşan. Zaten bu en sevdiklerimden bir tanesi. Evet, buradan çıkalım. Gelelim şöyle kasaya. Yine önemli bir bölüme geldik. Kasada arkadaşlar paketler 88 tane. Bakın arkadaşlar burada tavşancık alınmış. Bu son gelen tavşancık. Gördüğünüz gibi 3124. sırada girilmiş. Yine dediğim gibi boya günü efsanevi kostüm açık. Onun dışında yine böyle paketler var. Naruto'lar vesaire alınmış. Yine burada paketlerimiz de var yani arkadaşlar. Yok da değil. Ben kostümlere geldiğimizde iki tane kanunsuz da açık arkadaşlar. Dediğim gibi yani her hesapta mesela bu kanunsuz çok güzel. Yine sarı kanunsuz da var. Bunları sık sık kuşanıp oynanabilir. Evet, burası bu şekilde. Saçlara geldiğimizde yine saçlarımız da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yine maskelere geldiğimizde bu şekilde maskeler. Bakın burada yine böyle şapkalarımız falan filan var yani. Yok değil yani. Evet. Yani hesap için böyle ara sıra takılmalık bir hesap için bence yeterli. Evet, yine yüz desenleri de bu şekilde. Yine buraya geldiğimizde kazak da var arkadaşlar. Yani siyah kazağı tutmasa da şöyle bir siyah kazağımız da var. Yine üstlerimizde bu şekilde formalarımız var. Daha ne olsun? Değil mi arkadaşlar? Şöyle elimizin altında duracak bir hesap için yeter işte. Bakın formalar var yani. Rengarenk formalar var. Daha ne olsun bu kadar forma. Al kuşan oyna işte. Yine altlara geldiğimizde altlar bu şekilde. Altlarda şu eşofmanı kuşanırız. Oo, bu da varmış. Bak bu pantolon güzel ha. Ben bundan haberim yok. Hatta onun beyazı da var. Bak burası iyiymiş. Evet işte caz pantolonlarla falan filan idare edilebilir buradan da altlarda arkadaşlar. Ayakkabılara geldiğimizde yine ayakkabılarımız da bu şekilde. Toplamda 128. Yani genel olarak baktığımızda rakam düşük arkadaşlar. Yani burada işte üstler 203, altlar işte 148 diyebilirsiniz ama sağlam şeyler var arkadaşlar. Yani iki tane kanunsuz var örneğin. Bir tane siyah kazak var. Yani bir yan hesapta takılmalık bir hesap için yeter. Kombin yaparsın işte. Şimdi ifadelere gelelim. Burada 52 tane ifade var arkadaşlar. Burada önemli ifadeler de var. Mesela gül ifadesi var. Gülme ifadesi var. Daha ne olsun? Evet, yine şöyle çeşit çeşit ifadeler var. Yine boya ifadesi var. Yine baş dönme ifadesi vesaire vesaire. Şöyle çeşit çeşit dans ifadeleri var. Mesela şöyle şınav ifadesi var. Alkış var.
Evet, geliş animasyonuna geldiğimizde bakın burada Naruto var. Oo, bu oldu mu? Tamam ya, benim en sevdiğim geliş animasyonlarından bir tanesi. Bakın arkadaşlar, bunu kuşanırsın, tamam mı? Tadından yenmez. Yanına yine 2-3 tane daha varmış da bu en iyisi. Allah, ben bile hesapta bazı şeyleri yeni görüyorum. Neyse, evet burası bu şekilde. Buradan çıkalım. Şimdi gelelim koleksiyona. Evet, çantalara geldiğimizde 53 tane çanta var. Ya çanta çok da sorun değil ama çantada istediğin bir çantayı kuşanırsın. Mesela şunu kuşanırsın. Bu tavşancığı kuşanırsın. Çanta çok da önemli değil ya. Çantam yok. Bunu kuşanırsın, bunu kuşanırsın, bunu kuşanırsın. Loot sandığına geldiğimizde loot sandıklar da yeterli. Burada paraşütler de yeterli. Sörf tahtaları da bu şekilde yine. Araç desenine geldiğimizde yani spor araba arkadaşlar 12 tane var işte. Daha ne olsun. Yine motosiklet de burada var 13 tane. Yine canavar kamyon da 7 tane var. Jeep de var burada yine 10 tane. Kamyonet de var burada yine 8 tane. Oo, bu kamyonet de alınmış. Al işte kuşal. Oo, bu da var. Ya bu hesapta şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani az şey var ama bazı şeyler çok değerli. Mesela şu iki tane kamyonet kuşanılır, oynanılır yani, anladın mı? Böyle hep sıradan şeyler yok. Sadece desen yok yani. Evet, profile geldiğimizde 171'e 246 yine avatar ve bayrak da var arkadaşlar. Yine bu şekilde. Evet, burası da böyle. Yerlerine gelelim. Artan iki tane evrim taşı varmış. 4 tane sihirli küp varmış hesapta. Bunu da ilk defa görüyorum. Buralara hiç mi bakmadım ben? Evet, burası da yine bu şekilde. Evet, buradan da çıkışımızı yapalım. Evet arkadaşlar, hesabımızda bir de 2822 tane elmasımız var. Şöyle mistik mağaza geldiğinde bir de bir elmas harcama yaparız bu hesaba. Evet arkadaşlar, bugün sizlere şöyle hesabı bir tanıtmak istedim. Şöyle ne var ne yok içinde göstermek istedim. Yan hesap olarak aldık arkadaşlar. Bugün de şöyle sizlere ne var ne yok bir göstermek istedim açıkçası. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Tabii ki hesapla alakalı yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Bence hesap, ya demiyorum yani böyle ben çok üst seviye bir hesap. Yani hesap şöyle ara sıra takılmalık için altyapısı sağlam. İşte kanunsuzlar falan var. Birkaç tane Evo var. Anladın mı? Yani böyle takılmak için bence güzel bir hesap diye düşünüyorum. Evet, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.